Şirket bir günlük performansım yüzünden sorun çıkardı, ben de onlara sorun çıkardım. Bir şirkette çalışıyorum ve orta ile üst seviye şikayetleri yöneticilere, halkla ilişkilere ve hukuk birimine bağlı olarak ben yönetiyorum. Günlük hedefim günde 40 dosya kapatmak. Ekipteki bazı arkadaşlar bu sayıyı tutturmakta zorlanıyor ama ben zorlanmıyorum. Ayrıca 40'ta duracak kadar da tembel hissetmiyorum. Bu yüzden son 2 yıldır neredeyse her gün 50 ila 55 dosya kapattım. Bunun için herhangi bir prim ya da hatta bir takdir bile yoktu. Ben sadece şirkete karşı dostane bir sorumluluk hissettiğim için yaptım. Şikayetler bazen 5 dakikada çözülebiliyor, bazen de New York'taki avukatlarımızla 2 saatlik Zoom görüşmesi gerektiriyor, yani tamamen şans işi. Yakın zamanda kendimi biraz hasta hissettiğim bir gün oldu ve şanssızlık eseri sadece çok zor, daha fazla zaman isteyen dosyalar geldi. Gün sonunda 39 dosya kapatmıştım, yani hedeften bir eksik. Buna pek aldırmadım çünkü haftalık ortalamam her zamanki gibi 50'nin çok üzerindeydi. Ertesi gün kendimi daha iyi hissettim ve yine normal yüksek sayılarıma döndüm. Pazartesi günü ise yöneticimle acil birebir bir toplantıya alındım. Bana geçen hafta düşük performans gösterdiğim için hedefleri nasıl daha iyi tutturabileceğime dair 3 günlük bir seminere katılmam gerektiği söylendi. Ağzım açık kaldı. Haftalık, aylık ya da yıllık rakamların dikkate alınıp alınmadığını sordum. Bana günlük hedef 40, bu standart uygulama, yapabileceğimiz bir şey yok dendi. Aslında bu eğitim günde 40 üzerinden 20 ile 30 dosya kapatan düşük performanslı çalışanlar içindi. Zor bir şey değildi ama iş çıkışı 3 gün boyunca oraya gidip gerçek hayatta hiç dosya yönetmemiş İK çalışanlarının verdiği kötü tavsiyeleri dinlemem gerekiyordu. Ayrıca rakamlarımı nasıl iyileştireceğim ve İK'nın saçma diliyle 40'a nasıl ulaşacağım hakkında konuşmak zorunda kaldım. Boş zamanımdan saatler kaybettim ve çok sinirlendim. Eğitim bittikten sonra uzun uzun düşündüm ve tam olarak bunu yapmaya karar verdim. 40.'ya ulaşacağım ve o kadar. Son birkaç aydır işe geliyorum, günlük hedefim olan 40 dosyayı kapatıyorum ve mesaimin geri kalanında hiçbir şey yapmıyorum. Bu süre boyunca yöneticimle birkaç kez birebir görüşmem oldu ve bana sürekli bir sorun mu var diye soruldu. Ben de saf saf, hayır, bir sorun mu var, düşük performans mı gösteriyorum diye cevap verdim. Onlar da tabii ki %100 günlük hedefler içinde olduğumu söylediler ve bu şekilde konuyu kapattım. Zekice bir laf sokma falan yok ama ne olduğunu anlamayan saf rolünü oynamaya devam ediyorum. Asıl tatmini ise şuradan alıyorum. Benim aşırı performansıma alışmışlardı ve şimdi onun yokluğunu çekiyorlar. Paskalya'dan önce şirket içinde iki yeni yönetici terfisi için ilan açtılar. Tahminimce artık fazladan maaş ödeyecekleri kişi sayısı artacak, sadece beni aşırı performans gösteren biri olarak kaybettikleri için. Ve bunu tamamen kendi aptallıkları yüzünden yaptılar.
Bu hikayeyi beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın.